Birçok kişi tarafından oldukça kritik bir seçim olarak değerlendirilen on dört Mayıs seçimlerine yalnızca bir hafta kaldı. İttifaklar ve müstakil olarak partiler sahada etkin biçimde ve büyük bir azimle kampanyalarını sürdürüyorlar. Önümüzdeki pazar günü akşam saatlerinde Cumhurbaşkanlığı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerindeki oy oranlarını ve bu çerçevede oluşan siyasi dengeleri hep birlikte takip edeceğiz. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin iki ana aktörü var. İki aktörün temsil ettiği siyasal pozisyonlar ise büyük oranda istikrar ve değişim kavramları çerçevesinde şekilleniyor. Cumhur İttifakı adayı Erdoğan, yirmi yıllık AK Parti iktidarının başarılarının devamı için istikrar vurgusunu sahiplenirken, Millet İttifakı adayı Kılıçdaroğlu ise mevcut otoriter yönetim anlayışını işaret ederek değişim vurgusu çerçevesinde bir kampanya sürdürüyor. Peki bugüne kadarki süreç nasıl gelişti? Ana hatlarıyla göz atmakta fayda var. İlk olarak Cumhur İttifakı'na bakalım. iki bin on sekiz genel seçimlerinin ardından ilk kez uygulanan yeni hükümet sisteminin Erdoğan'ın zaten hali hazırda oldukça güçlü olan sistem içindeki rolünü dejur hale getirdiği ve daha da pekiştirdiği söylenebilir. Yürütmenin tek elde toplanması ile iktidar partisi tüm siyasi vizyonunu Cumhurbaşkanlığı makamına ve Erdoğan'ın şahsına endeksledi. Bu durumda meclisin, bakanların, milletvekillerinin siyaset içindeki bilinirlikleri ve prestijleri oldukça azaldı. Erdoğan ise yeni düzenin tek sahibi olarak siyasi sistem içindeki rolüne daha da ileri noktalara taşıdı. Keza bu dönemde hükümetin benimsediği ekonomi politikaları nedeniyle ekonomide şartlar fazlasıyla kötüye gitti. Yüksek enflasyon ve fiyat oynaklıkları sebebiyle gündelik hayatın açık ara en önemli konusu geçim derdi haline geldi. Bu durumun çarpıcılığı karşısında AK Parti mevcut seçim kampanyasını ekonomiden uzak bir noktada kurgulamak durumunda olduğu için altyapı yatırımları, milli savunma hamleleri ve icraatçı hükümet rolüne öne çıkartan söylemleri tercih etti. Ayrıca muhalefetin çok parçalı yapısını işaret ederek belirsizliğin yaratabileceği endişeyi vurguladı. Bu meyanda koalisyon hükümetleri hakkındaki pejoratif algıyı öne çıkartarak tüm eksikliklere rağmen istikrarın evla olduğuna ilgi çekti. Millet İttifakı'na bakıldığında ise kırılma noktasının iki bin on dokuz yerel seçimleri olduğu söylenebilir. Kılıçdaroğlu'nun organizatör rolünü üstlendiği yerel seçim sürecinde diğer muhalefet partilerinin de desteğini alarak İstanbul ve Ankara gibi büyükşehir belediyeleri kazanıldı. Esasen Kılıçdaroğlu C H P'nin tek başına yapamadığını diğer partilerle güç birlikteliğine giderek yapmayı başardı ve böylece kritik bir eşiği aşabildi. Yerel seçimlerde başarılı olan yöntem çerçevesinde iki bin yirmi iki yılının başından itibaren Altılı Masa'nın kuruluşuna öncülük etti. Bu çerçevede AK Parti'nin dışlayıcı ve gerilim üreterek kutuplaştırıcı siyasi stratejisi karşısında kapsayıcı ve pozitif söylemlere dayanan bir profil ortaya koymaya tevessül etti. Buradan hareketle muhalefetin büyük bölümünü organize ederek girdiği seçim sürecinde birlik ve değişim söylemlerine dayalı bir kampanya yürüttü.
Tabii bu noktada belirtmek gerekiyor ki pandemi şartlarının ve hükümetin ekonomi politikalarının yarattığı hayat pahalılığı ve yüksek enflasyon da muhalefetin yükselişine çok önemli bir zemin oluşturdu. Hülasa Cumhur İttifakı kampanya sürecini Erdoğan'ın karizmatik liderliği ve güçlü siyasi profili çerçevesinde istikrar vurgusuyla şekillendirirken Millet İttifakı ise farklı siyasi eğilimleri bir araya getiren, bu bağlamda kapsayıcılığı öne çıkartan ve değişim vurgusu üzerine kurulu bir söylemle kampanya sürecini şekillendirmiştir. Türkiye'de aşikar olunduğu üzere iki ileri bir geri hareket eden ekonomik ve siyasi gelişim süreci çerçevesinde istikrar kavramının her zaman güçlü bir çekiciliği olduğu söylenmeli. Keza yerli ve milli vurgusu da istikrar kavramını pekiştiren ve her durumda büyük taraftar toplayabilen bir diğer unsur. Öte yandan AK Parti'nin yirmi yıllık iktidar süresinin ve ekonomideki kötü şartların istikrar vurgusunun etkisini azalttığı da bir gerçek. Bu çerçevede Millet İttifakı'nın değişim vurgusu yeni bir siyasi düzen, yeni bir ekonomi, yeni kadrolar vaat ederek toplumda güçlü bir heyecan dalgası yaratabildi. Böylece yirmi yıllık AK Parti iktidarında ilk kez muhalefet seçimleri kazanmak adına büyük bir şans yakaladı. Ancak değişim kavramının muhafazakar kodları yüksek olan bir toplumda yarattığı tedirginlik ve çok parçalı muhalefetin yönetme kapasitesine dair soru işaretleri bu heyecanın daha geniş çevrelere yayılmasının önündeki sınır oluşturmaktadır. Bugüne değin açıklanan anketlerin ortalamalarına bakıldığında Millet ve Cumhur İttifakları arasında yalnızca birkaç puan fark olduğu ve bu bağlamda seçim gününe neredeyse başa baş bir şekilde girileceği görülüyor. Bu şartlarda Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci tura kalmasının daha yüksek bir ihtimal olduğunu ifade etmek gerekiyor.